Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz balıklar az sonra kilo mezatında ihale çıkacak olanlar. Şu ileride gördükleriniz kasayla satılacak olanlar. Önce size kilo mezatında çıkacak balıklar göstereyim. Şurada çok güzel bir levrek var. Sanırım 2 kilo. Şurada çok güzel çupralar, mırmır ve dil var. Şurada güzel bir kalamar. Yine şurada bir güzel kalamar, güzel bir mırmır. Bu kasa tamamen lidaki, arada mırmır var. Şurada güzel levrekler. Şurada iri bir tane var. Burada mırmırlar, istavrit, lidaki. Burada kefal, lidaki, karışık. Burada bir tane lüfer var. Şu granyöz minekop değil mi bu?
Menekop, menekop.
Menekop şu granyöz herhalde.
O granyöz bunlar.
Ha, aynen. Lidaki, lüfer.
Güzel.
Burada kefaller.
Geliyor.
Bu kefallerden şunlar ne?
Topan bunlar. Topan, topan.
Topan mı bunlar?
Topan, hep topan.
Ha, hepsi mi topan?
Hep topan.
Hep onu karıştırıyoruz.
Bunlar ne?
Bir türlü şey yapamadık da.
Bir çiprala bir palaz var.
Granyoz bunlar.
Ha.
Granyözler var.
Şunlar granyöz.
Bunlar granyöz.
Oo, bayağı büyük granyöz gelmiş.
Bunlar granyoz.
Bu lüfer.
Çupralar. Lüfer iki tane. Bir orada var. Bir de burada var.
Bir tane sarı istavrit var.
Granyozu net çekebiliyorsun.
İstavrit var. Evet.
Olcay'ınmış bak.
Öyle mi? Ha, evet.
İki tane granyoz var.
Olcay kayıp gitti ya.
Baksana maşallah'a var.
Ha.
Orada da var bak. Oraya çek.
Ha. Oo.
Burada mırmırlar var, levrek var.
Bugün kasalar çok güzel. Çok iri mırmırlar var burada.
Evet.
Güzel levrekler var. Evet. Bugün renkli bir mezat olacak belli.
Evet, evet. Olcay da geç kaldı.
Şey çok güzel aynen.
Hadi Olcay.
Menüler çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Dedik fırtına mırtına var, yavaş var acaba dedik ama bugün güzel çıktı.
Yok, ben bugün onun için geldim. Yarına tutmaz bu.
Fazla Burası da kasa mezatıyla satılacak olanlar. Güzel bir kabalidaki var. Kefaller var. Fatih Bey var yazıyor. Lidakiler, lidakiler, lidaki, lidaki. Kefaller. Yine burada kefaller. Şurada sarpa karışık, kefal karışık. Lidaki kasaları. Burada da eşek ısparozlar var.
Sabri.
Evet, 4 kasa.
Sabri geri geldi bak.
Burada karışık bir kasa var. İçinde değişik balıklar var. Çıplak var gördüğüm kadarıyla. Lidaki var. Diğerlerini bilemem.
Yok o kadar da değil. Ama evet.
Ha? Çıplak çıplak, ben de öyle biliyorum. Ha. Ne? Zor.
Diğer adı Niçay.
<laughs> Niça. Ha. Ha? Ha, ha, evet. Ben çıplak diye biliyordum ama Niça ilk defa duydum isim olarak.
Burada yok onun. Burada olmadığı için şeye göre, gövde yapısına göre.
Evet. Oo. Arkadaşlar, fırtına ve yağmur başladı. Sanırım 2-3 gün böyle devam edecekmiş.
Sabri nerede? Sabri hadi gel abi.
Sabri.
Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar.
Biraz daha bunu geri kaydırsak aslında daha iyi. Burada millet sıkışmasın balık şey yaparken.
Yok, sıkıntı yok. Kalsın öyle. Bu karışık balıktan satmaya başlayalım arkadaşlar. İçinde lidakisi, meleko bu. Ufak çıplakları da var. Bu balığın da kilosuna 110. Gel abi. Bu ısparoz olduğu gibi söylüyorum. O ısparoz olduğu gibi 250. Gel yavrum. O ısparoza da olduğu gibi 150. Gel abi. Bu dolu kasa ısparoza da oraya da olduğu gibi 270. Gel yavrum. O ısparoza da olduğu gibi 250. Gel babam. O kabalı balıkların kilosuna 170. Gel yavrum. O kabalı balıkların da kilosuna 160. Gel abi. Bu karışık kasaya da oraya da olduğu gibi söyleyebiliriz arkadaşlar. İçinde kefalı sarpası var. O kasaya da öyle olduğu gibi 350. Gel. O topanlı mavragili balığın kilosuna 110. Gel. O topanlı mavragili balığın da kilosuna 110. Gel abi. Gel. Bu mavragili topanlı balığın da içinde bir tane de karagözü var arkadaşlar. O balığın da kilosuna 120. Var mı 120'den fazlası? 125'i karşımda.
<laughs>
130'u geldi. Var mı 135'i karşımda? 140'ı. 140'tan fazla veren var mı? Ömür yazıyoruz bir tane.
3,5 çarpı 140 Ömür. 3,5.
Bu kabalı balıkların da kilosuna 180. Gel yavrum. O kabalı balıkların da kilosuna 180. Gel abi.
Biraz bir tane ya.
Var mı 180'den fazlası? Yaz bir tane de 180.
4 çarpı 180.
Günaydın. Günaydın. Bakayım. O kabalı balıkların da kilosuna 170. Kaç kilo balık var içinde?
3.
3 kilo. Gel bakalım. O kabalı balıkların da kilosuna 180. <coughs> Atla gel. Bakalım ona da bir. Bunlar daha da kabalı arkadaşlar. O kabalı balıkların da kilosuna 200. Gel yavrum. O mavragili balığın da kilosuna 120 irili. Var mı 120'den fazlası? Yaz bir tane 120.
Dur.
Allah Allah.
O erili mavragilerin de kilosuna 120. Koy balığı.
Alabilir miyim?
Onu da yaz arkasından.
Olcay şunu söyledin mi?
Söyledim, onların kiloları 110'ar lira. Kefallardan bahsediyorsun.
620, 120, 5 kilo da biri.
Bir 5 kilo
5 çarpı 120, 6 çarpı 120, 110. Al. Acıyı da yaz. 110. 4 çarpı 110. 110 lira kilosu abi. Ver abi bana balığı. Ben yardımcı olayım sana. Yok, tartacağız. Tartacağız. Bizde yok. Tart bunu orada bakalım.
Biri 5, biri 6, biri 6. Bak bunun dördüncü yolda geliyor.
Ne kadar geldi öyle?
Oh, pis, pis, pis.
2800.
Oh, oh, oh.
Küçük balık mı?
Şunun bir şey. Oh, arkadaşlar hava çok kötü bozdu. Arada bir fırtına çıkar gibi oluyor. Bir sağanak başlıyor. Tekrar duruldu gibi oldu. Bakalım nasıl olacak. Daha da artmadan ben bir an önce eve döneyim.